Evet, hazır mıyız? Evet, Yalımcan Bey, buyurun, sorularla başlayalım.
Günaydın, merhaba. Sezon başına baktığımızda ve şu anki Boey'un geldiği duruma baktığımızda çok değişik bir tablo ortaya çıkıyor. Çünkü sezon başında gönderilmesi bile gündemdeydi. Kamp dönemini takımdan ayrı geçirdi ama çok ciddi bir çıkış yakaladı. Bu süreci nasıl anlatır, neler yaşadı?
Donc quand on regarde le début de saison et la situation dans laquelle tu te trouves là maintenant, donc il y a une grande différence. Donc on pensait même te renvoyer des clubs, mais aujourd'hui, quand on regarde, tu es vraiment au plus haut. Et comment est-ce que tu peux expliquer cette situation-là?
Pour moi, c'est grâce au travail. Au travail, pendant que j'étais hors du groupe, j'ai pas lâché, j'ai continué à travailler. Et après, avec les bons résultats de l'équipe, ça m'a beaucoup aidé. Et après, j'ai fait de mon mieux pour aider l'équipe à mon tour.
Bunun tek bir nedeni var. Yapmış olduğum çalışmalar. Tabii ki grup haricinde, takım haricindeki olduğum süreç boyunca da çalışmalarımı bırakmadım. Devam ettim sürekli olarak ve takımın da iyi sonuçlar alması benim de daha çok parlamama sebep oldu. Bu şekilde açıklayabiliriz.
Kaya Bey.
Kendisine transfer teklifi geldiği söyleniliyor, yazılıyor son dönemlerde. Bu yönde herhangi bir yani net bir teklif geldi mi kendisinin bildiği? Ayrıca bir de takım içerisinde Berkan ve Gomis'le çok ötesinde bir dostluğu var. Bunu da bize açabilir mi biraz?
Donc, à ce qu'il paraît, tu as reçu une offre d'un autre club là, maintenant. Et aussi, on dit qu'avec Bafé et Berkan, tu as une relation vraiment spéciale.
Ouais, avec Bafé et Berkan, c'est mes amis dans l'équipe et en dehors. Et après, tout ce qui est club, contrat, etc., ben, moi, je laisse mes agents faire. Moi, je me concentre juste sur mon football et essayer d'être champion avec Galatasaray.
Evet, Berkan ve Bafe ile takım içi ve dışında da çok çok iyi arkadaşız. Sözleşme konularıyla ilgili de bunu ben menajerime bırakıyorum bu konuyu. Ben şu anda sadece futboluma odaklanıyorum.
Emre Bey.
Bir yandan da tabii kendi çalışmaları devam ederken Dünya Kupası sürüyor. Sacha Boey için Kamerun milli takımının bir teklif yaptığı konuşulmuştu. Fransa'dan bir beklentisi olduğu konuşulmuştu ve bunun dışında da Dünya Kupası nasıl takip ediyor?
Donc, il y a la Coupe du Monde qui continue. On avait dit qu'il y avait le Cameroun qui a fait une offre pour toi, mais que toi, tu es en attente d'une offre de la France. Et donc, pendant ce temps-là, la Coupe du Monde continue. Qu'est-ce que tu veux dire?
J'espère que le Cameroun, ils vont aller le plus loin possible, comme la France. Après, comme on sait, la Coupe du Monde, c'est une grande compétition. Après, je pense que j'ai encore le temps, je suis jeune. Et d'abord, je dois me concentrer sur le club et grâce à ça, je vais pouvoir aller dans la sélection nécessaire.
Umarım Kamerun ileri gidebilir Fransa'nın gittiği gibi. Tabii çok büyük bir organizasyon, çok büyük bir turnuva. Şu anda ben tabii ki kendi takıma konsantre oluyorum ve umarım gelecekte de ben de katılırım.
Süleyman Bey.
Ben şunu sormak istiyorum. Merhaba öncelikle. Galatasaray'da uzun bir süre hala kontratı olmasına rağmen oynadığı futbol bir de kaydettiği aşamadan sonra kendisine ilgi çok fazla olmaya başladı. Yabancı takımlar tarafından diyorum. Aynı zamanda da Galatasaray yönetiminin kendisiyle ilgili sözleşmesini iyileştirmekle ilgili görüşmeler ve konuşmalar var. Bu konuda atılmış somut adımlar var mı? Son durum nedir?
Donc,
Yani Galatasaray'da uzun süreli mi kalmayı düşünüyor? Bir de bunu da eklersin.
est-ce que tu penses rester à Galatasaray longtemps? Parce qu'on sait qu'il y a des clubs qui font des propositions à toi et donc Galatasaray voudrait améliorer ton contrat ici et que pour que tu puisses continuer. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à tout ça?
Dans le foot, on sait pas comment ça va se passer. Début de saison, je devais même pas être dans l'équipe. Là, je suis dans l'équipe et je suis performant. Après, faut voir. Moi, mon souhait, c'est de rester ici, d'essayer d'être champion. Et après, on verra par la suite ce que dit le destin.
Futbolda tabii ki ne zaman ne olacağını bilemezsiniz. Sezon başında takım içerisinde bile değildim ama şu anda geldiğimiz noktaya baktığımız zaman da iyi bir noktadayım. Benim için burada olmak önemli ve burada şampiyon olarak bitirmek önemli bu seneyi.
Gürkan Bey.
Son hafta Başakşehir karşısında sansasyonel bir galibiyet aldılar 7-0. Bu skor takıma nasıl bir hava kattı ve ligin ikinci yarısı Dünya Kupası arasından sonra nasıl bir etki yaratacak bu skorla birlikte?
Et donc on a terminé le match de Başakşehir avec 7-0, c'était sensationnel. Donc après la Coupe du Monde, comment est-ce que l'équipe va continuer à ton avis?
Là, on travaille bien pour revenir à la même forme que Başakşehir. C'est notre objectif. Je pense que c'est notre meilleur match et qu'on est capable de faire tous les week-ends des matchs comme ça. C'était quand même la deuxième défense du championnat. On a réussi à mettre 7 buts et c'est de bon augure pour la suite.
Bana göre açıkçası Başakşehir maçı oynadığımız en iyi maçlardan bir tanesiydi ve zaten attığımız 7 gol de bunun bir kanıtıydı. Şu anda da iyi bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz ve aynı maçları her hafta tekrarlamak istiyoruz.
Tibet Bey.
Dünya Kupası kışın oynandı, ligin arasında oynandı ve uzun bir süre ara verildi lige. Çok da iyi gittikleri bir süreç vardı. Çıkış yakalamıştı Galatasaray. Şu anda bu olumsuz yansıdı mı takıma ya da kendisi nasıl hissediyor? Kendisini aynı güçte hissediyor mu?
Donc Galatasaray allait très bien jusqu'à la trêve internationale. Et donc maintenant, est-ce qu'on va pouvoir continuer de la même façon quand on va revenir ou bien donc,
Non, il n'y aurait pas de raison que notre manière de jouer ou notre motivation change. Justement, c'est une trêve qui nous a permis de récupérer et de pouvoir réattaquer encore mieux.
Hayır, oyunumuz ve motivasyonumuzla ilgili herhangi bir değişiklik olmayacak. Bu verdiğimiz arada kendimizi geliştirmek için daha iyi bir süreç getirecek bize.
Yakup Bey.
Ligin ilk 14 haftasına baktığımız zaman istatistiklerde ligin en iyi sağ beki. Rakamlar bunu ortaya koyuyor. Rakip ceza sahasında en fazla top kazanan savunma oyuncusu. Kendisi ligin en iyi sağ beki olduğunu düşünüyor mu? Bununla ilgili ne söylemek ister? Bir de şunu merak ediyorum. Sezon başında kadro dışı durumu olduğunda Fenerbahçe söylentileri çıkmıştı. Bununla alakalı bir teklif geldi mi ya da kendisinin böyle bir düşüncesi oldu mu?
Donc, quand on regarde les 14 semaines qu'on a passées là maintenant, on peut dire que tu es le meilleur latéral droit. Quand on regarde les statistiques, toi, est-ce que de ton côté, tu te sens comme meilleur latéral droit? Première question. Et deuxième question, est-ce qu'en début de saison, Fenerbahçe avait fait un offre pour toi?
Déjà, premièrement, j'ai jamais reçu d'offre de Fenerbahçe. J'ai jamais eu de contact avec Fenerbahçe, en aucun cas. Et de deux, en ce qui concerne les statistiques, je regarde pas trop les statistiques. Je préfère me concentrer sur les performances de l'équipe. Après, moi, tout ça, ça vient après. Du moment qu'on gagne, moi, je suis content.
Birinci olarak söylemem gereken şey şu, Fenerbahçe'de hiçbir şekilde ne iletişimim oldu ne de onlardan bana bir teklif geldi. İkinci olarak da kendi istatistiklerime bakmak yerine takımın elde ettiği başarıya bakıyorum. Hani bu benim için çok daha önemli.
Başka sorusu olan var mı? Soru yoksa eğer teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Merci.
Merci beaucoup.
Merci Sacha. Ersan Bey teşekkürler.
De basın mensuplarına yaptığı açıklamada takımda en iyi anlaştığı arkadaşlarının Berkan ve Gomis olduğunu belirtmişti ve basın mensuplarına yanından ayrılır ayrılmaz da <laughs> Berkan yanına geldi. Kendi aralarında konuşuyorlar. Tabii büyük ihtimalle de ne sorduklarını, ne cevap verdiğini, ne diyalog geçtiğini soruyordur Berkan'la değerli izleyenler. Şu anki görüntülerde canlı olarak antrenmandan sizlerle paylaşıyoruz değerli izleyenler. Tabii Dünya Kupası arasını Galatasaray'ımız çok iyi değerlendirmek istiyor ve bu dönemde de iki önemli karşılaşma yapacak sarı kırmızılı takımımız. İspanya'nın köklü ekiplerinden Rayo Vallecano ve Villarreal'le karşı karşıya gelecek sarı kırmızılı takımımız Nef Stadyumunda 3 Aralık'ta Rayo Vallecano ve 6 Aralık'ta Villarreal'le karşılaşacak Nef Stadyumunda Galatasaray'ımız ve bu karşılaşmalarda taraftarlarımıza açık bir şekilde gerçekleşecek. Bilet satışı da sürdüğünü devam edelim. Hem Rayo Vallecano hem de Villarreal karşılaşmalarının değerli izleyenler, bu sezon taraftarlarımız gerçekten müthiş bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Her maçı dolduruyorlar, stadı dolduruyorlar. Tamamen kapalı gişe oynuyoruz. 45 bin seyirci ortalaması var Galatasaray'ımızın Nef Stadyumunda. Gerçekten de muhteşem karşılaşmalar seyircilerle birlikte oynanıyor değerli izleyenler ve tabii bu dostluk maçlarının ardından da Galatasaray'ımız 3 Aralık ve 6 Aralık'taki bu dostluk maçlarının ardından da Antalya kampı başlayacak değerli izleyenler. 8-16 Aralık tarihleri arasında Antalya'da kamp yapacak sarı kırmızılı takımımız. Ve şimdi de Okan Buruk hocamız geldi, ona dönüyoruz.
Tamamdır. Başlayacağız.
Tamam mıdır?
Nasıl başlıyoruz?
Evet. Metin Bey buyurun, sorularla başlayalım.
Evet.
3 maçlık bir galibiyet serisi, ardından Dünya Kupası için verilen ara, ritminizi bulmuşken bu verilen aranın olumlu ve olumsuz yansımaları takıma nasıl oldu hocam?
Şimdi tabii ki benim en büyük bu arada, yani bu soruları tabii insanlar bize soruyor, biz kendi kendimize soruyoruz. Tabii o ivmeyle devam etmek isterdik bir kere. Ama tekrar lig başladıktan sonra aynı çıkışı devam ettireceğiz. Bu şansımız devam ediyor. Tek korkum özellikle milli takıma giden oyuncular, Dünya Kupası'na giden Türk milli takımı, Kerem gitti, Ümit milli takıma giden oyuncularımız, Yusuf Avusturya milli takımına gitti. Orada tabii ki sakatlıklar yaşanmakta. Bir de tabii ki kendi içimizde yapacağımız antrenmanlarda yani en büyük korkumuz tabii ki sakatlıklardı. Maalesef bir iki tane sakatlığımız oldu. Sergio Oliveira'nın sakatlığı oldu. Bilek dönmesi oldu. Dün Icardi'nin bir topuk pası verirken arka adresinde bir zorlanma oldu. Onunla ilgili bugün sonuç gelecek. En büyük korkularımız bunlardı. Rashica'nın maçtan kalan Sacha Boey'la bir çarpışmasından dolayı kalan bir ağrısı vardı. Hala devam ediyor. Bizle başlamadı. Emre'nin sakatlığı vardı. Yine Ross'un sakatlığı daha önceden olan bir şeydi. Hamza'nın sakatlığı vardı. Ya bu dönem en büyük korkumuz sakatlıklardı aslında. Maalesef şu anda onu yaşıyoruz ama dediğim gibi lig başladıktan sonra özellikle milli takımdaki Dünya Kupası'ndaki oyuncular da bize katıldıktan sonra daha net bir şekilde yine maçlarımıza en iyi şekilde hazırlanacağız ama bu süreçte de bizim için oynayacağımız hazırlık maçları, şans vermediğimiz, az şans verdiğimiz oyuncuların kendileri gösterme açısından, diğer oyuncuların yerini tamamlaması açısından bizim için önemli olacak. Burada da 5 tane maç düşünüyoruz. 4'ü şu anda güncellendi. Bir 5. maçı da olursa onunla ilgili de çalışmamız devam ediyor. Bu arayı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Yani tabii ki bu sene böyle bir sene. Buna adapte olmamız gerekiyor. Adapte olacağız.
İlhan Bey.
Hocam Galatasaray sezon başından beri gol pozisyonuna giriyor atamıyor, giriyor atamıyor diyorduk. Ama son maçta gol olup yağdı. Bunun için bir özel çalışma yaptınız mı? Ne değişti de bir anda goller geldi?
Evet. Aslında devamlı çalışma yapıyoruz. Zaten oyun anlamında pozisyona giren bir takımdık. Sonlandırma anlamında sıkıntılar yaşadık. İşte direkten dönen toplar baktığımızda neredeyse attığımız gol kadar toplarımız direkten dönmüş. Ona yakın bir sayıyla birlikte direkten dönmüş ve birçok pozisyona giren ofansif anlamda güçlü bir takımdık. Bunu sadece sonuca çeviremiyorduk. Son maçta bu oldu.
Yüzdemiz çok fazlaydı aslında. Tabii ki bununla ilgili hep çalışmalar yapıyoruz ama ne kadar çalışırsanız çalışın sonuçta oyuncunun da kalitesi, bitirişi, sonlandırması çok daha önem kazanıyor. Burada özellikle son iki maç kazanıp üçüncü maça, Başakşehir maçına daha kendine güvenen bir takım olarak sahaya çıktık. Bunun da olumlu etkilerini bu maçta gördüğümüzü düşünüyorum. O yüzden yani birçok çalışma yapsanız da sonuçta dediğim gibi oyuncunun saha içerisindeki tercihi, vuruşu. Yani Başakşehir maçında her şey bizim için bu anlamda mükemmeldi ve önemli bir galibiyet oldu.
Kaya Bey.
Hocam Ocak ayı için herhangi bir transfer planınız var mı?
Evet.
Özellikle sol bek bölgesine bir isim katılacak mı? Bir arayışınız var mı?
Şimdi şöyle, transfer tabii ki hazırlık yapılıyor. Ne olacağını bilmiyoruz. Önümüzde ne çıkacak bilmiyoruz. İlk transferlerimiz aslında kendi içimizdeki oyuncular. Yani bu hazırlık kampı, hazırlık maçları belki tam olarak kendi potansiyelini ortaya çıkartmamış birçok oyuncumuz var. Kadromuz çok geniş. Bu geniş kadro içerisinde az şans verdiğimiz oyuncular var. Çünkü tek maçlık, haftada tek maçlık bir süreç geçirdik. Burada az süre vermiş oyuncular, daha kendini net olarak gösterememiş oyuncularımız var. Genç oyuncularımız var, akademiden gelen genç oyuncularımız var. Belki transfere kalmadan hazırlık kampında oynayacak oyuncularla transfer yapmayı ilk hedefimiz. Daha sonra transfer için tabii ki hazırlıklarımız var. Yani şu anda dediğim gibi transfer öncesi oynayacağımız hazırlık maçları, transfer öncesi oynayacağımız lig maçları, Türkiye Kupası maçları bize daha net bir şekilde ortaya bir şeyler çıkartacak. Şu anda ilk düşüncem tabii ki daha önce de söyledim, yani şu anda transferden çok bu sürece iyi şekilde hazırlanmayı ve doğru bir şekilde elimizdeki oyuncuları kullanmayı düşünüyorum. Ondan sonra transfer geldiğinde daha net kararlar vereceğiz ama kadromuzu tabii ki her zaman güçlendirmek için çalışmalar yapıyoruz. Biz transfer komitemizle birlikte, squadlarımızla birlikte en iyi şekilde hazırlanacağız. Ondan sonra tabii ki transferlerle ilgili kararlar vereceğiz ama kadro genişliğimizden dolayı çok fazla bir transfer düşünmüyoruz. Yani şu andaki ilk düşüncemiz transfer değil. İlk düşüncemiz, yani özellikle benim ilk düşüncem elimdeki oyuncuları en iyi şekilde değerlendirmek.
Emre Bey.
Hocam ligin bu haftasına kadar, araya kadar belki de en zor fikstürlerden birini oynadınız. Çok fazla deplasman vardı ve çok fazla zirvedeki takımla oynadınız. İyi de bir noktada tamamlıyorsunuz. Bundan sonraki süreçte iç saha maçının daha fazla olduğu bir fikstür var. Bunun bir avantaj oluşturacağını düşünüyor musunuz?
Evet.
Ya zor bir fikstürdü. Tabii ki yeni bir takım için hep bunu söylüyoruz. Bazen belki fazla da söyledik. Yani yeni bir takım için bu kadar çok deplasman maçı, işte derbiler, üst üste oynanan maçlar. Bu tabii ki zor bir fikstürdü. Ama bunun tabii artı yanı özellikle yukarıdaki grupla puan olarak başa baş gitmek, yani bu araya 2 puan liderin gerisinde girmek bu kadar zor bir fikstürle bu önemliydi ama tabii ki yani avantaj, dezavantaj, kendi sahamızda oynadığımız maçlar bizim için çok büyük avantaj. Bunun için de çıkıp %100'ünüzü vermeniz gerekiyor. Yani bu bizim için işte biz avantajlıydık, bundan sonra ne olacak, daha mı rahat olacağız diye bir şey yok. Yani her maç aynı, içeride de dışarıda da olsa biz %100'ümüzü vermek zorundayız. Son haftalarda bunu daha net bir şekilde yaptık. Takımın kendine olan güveni daha net bir şekilde ortaya çıktı. Şu andaki hedefimiz de dediğim gibi yani bundan sonraki fikstüre en iyi şekilde hazırlanmak ama üst üste de maçlar başlayacak. Hafta içi maçları başlayacak. Yine zor bir dönem bizi bekliyor. Takıma, kadroma hep güvendiğimi söyledim. Bu anlamda bu kadro içerisinde yoğun bir tempoda da oyuncularımla birlikte en iyisini yapacağız. Dediğim gibi avantaj tabii ki oynadığımız fikstür bizim için avantaj ama maç oynanmadan da hiç maç kazanılmıyor. Doğru bir şekilde oyunumuzu devam ettirmek zorundayız.
Tasarladığınız şampiyonluğu ne ölçüde gerçekleştirebiliyor? Ne zaman biz tamam bu Galatasaray takımı oturdu, istenen sistemi oynuyor diyebiliriz? 3 aşağı 5 yukarı bir tabir edebilir miyiz?
Şöyle son maçlar tabii ki oyun olarak daha net bir şekilde oyunumuz ortaya çıktı. Sonuç olarak da bunu ortaya koyduk. Bunun yanında tabii ki her zaman gelişmeye devam etmek gerekiyor. Durmadan gelişmeye devam etmek gerekiyor. Yani ilk defa böyle bir tecrübe yaşıyoruz. Bu sene Dünya Kupası tecrübesi ilk defa yaşadığımız bir şey. Burada da tabii ki en doğru şekilde takımımızı daha yukarıya hem performans olarak hem fiziksel olarak biliyorsunuz bir 10 günlük bir ara oldu. Devamında tekrar antrenmanlara başladık ama bir yandan da oyuncularımızı hem fiziksel olarak hem mental olarak hazırlamamız gerekiyor. Oyun olarak çok iyi bir yerde bıraktık. Aynı yerden devam etmek istiyoruz.
Yalımcan Bey.
Ha.
Hep transferin gelecek kısmını konuşuyoruz ama mevcut kadronuzda kendini beklenenin de üstünde gösteren isimler oldu. Hiç teklifler alıyor musunuz? Hiç resmi olarak ilgi var mı?
Evet.
Bir de Hem maaş skalası olarak altta kalan hem de sözleşmesi iyileştirip belki bonservis bedelini yükseltebileceğiniz isimler var mı? Yeni sözleşme imzalamayı düşündüğünüz oyuncular var mı?
Şöyle tabii ki şu andaki mevcut kadroyla Ocak ayının tabii ki başlangıcından sonra 10 veya 12 yanlış hatırlamıyorsam transferin başlangıç tarihi. Şu andaki mevcut kadromuzla bu tarihe kadar devam edeceğiz. Yani hep söyledim, demin de söyledim. Bu oyunculardan en maksimumunu önce almak istiyoruz. Düşüşte olan oyuncularımızı yukarıya çekmek istiyoruz. Belki az süre olan oyuncularımızı daha çok oynatmak istiyoruz. Sözleşme sordunuz tabii ki Yunus'un, Kerem'in bu anlamda maddi anlamda iyileştirmeleri, onlarla ilgili görüşmeler devam ediyor. Onların da özellikle Türk oyuncuların da bizim için ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Oyuncularımızı hem maddi anlamda hem manevi anlamda hem de fiziksel anlamda burada mutlu etmeye çalışıyoruz. Onlar da Galatasaray'a ait olmuş oyuncular ve Galatasaray için her şeyi yapabilecek oyuncular. Biz bütün oyuncularımızı en iyi şekilde kazanmak istiyoruz. Yani burada demin de söyledim, özellikle az süre verebildiğimiz oyuncular var. Lig tek haftalık periyot içerisinde çok az süre verebildiğimiz oyuncular var. Bu hazırlık maçları aslında hem bizim için hem oyuncularımız için hem taraftarımız için de oyuncularımızı görme açısından, onların değerlendirmesi açısından çok önemli olacak. Yani burada dedim az süre almış oyuncuları bu dönemde daha çok oynatacağız. Yani bu hazırlık maçı programımızı almamızın en büyük nedenlerinden biri bu oyuncularımıza süre verebilmek.
Hocam hiç teklif gelen oyuncunuz var mı?
Teklif gelen, yani direkt benim bildiğim şu ana kadar teklif gelen bir oyuncumuz yok. Yani çok fazla şey yazılıyor. O geliyor, o gidiyor, oradan onu isteniyor. Bu tabii ki yazılacak. Bir de bu boşluk Dünya Kupası arası tabii ki yani Türkiye'de de bir şekilde bir şeylerin olması gerekiyor. Yani çok fazla şey yazılıyor ama şu an bize gelen net bir teklif yok hiçbir oyuncumuzla ilgili. Tabii ki transfer dönemi başladıktan sonra bize de teklif gelebilir. Bizden de teklif gidebilir. Bunlar olacak ama şu anda transferle ilgili bizde gelen herhangi bir oyuncumuzla ilgili bir teklif yok.
Evet arkadaşlar, idman devam ediyor, o yüzden son iki soru diyelim. Tibet Bey, Süleyman Bey ve bitirelim.
Hocam siz yerli futbolculara değindiniz. Benim sorum da bununla alakalıydı. Kerem sezon başında çok iyi bir performans göstermedi belki ama şu anda artık eski formunu yakaladığını söyleyebiliriz. Yunus Akgün için de Kerem'e yapılan çalışma yapılacak mı? Sizin böyle bir çalışmanız olmuş muydu Kerem için?
Ya şimdi tabii Kerem ve Yunus bizde belki yani Abdülkerim'le birlikte en çok süre alan Türk oyuncularımız.
Aynı zamanda
Yani onlar bizim için çok değerli. Sezon başından beri söylüyoruz. İyi oynayabilirler, kötü oynayabilirler. Takımın bir oluşma süreci vardı. Sadece zaman zaman Sadece Kerem, Yunus üzerinden değerlendirmeler de yapıldı. Yani takımın da bir oturma süreci vardı oyununun. Ve bunun içerisinde belki %100'ünü veremeyen, gerçek performansını veremeyen oyuncular oldu. Ama Kerem belli maçlarda o çıkışını ortaya koydu. Yusuf ligin başında çok daha etkiliydi. Belki son haftalarda daha az süre alsa da ne kadar önemli, ne kadar kaliteli. Milli oyuncu bir kere, yani ikisi de Türk milli takımın oyuncuları. Türk milli takımda oynamış oyuncular. Galatasaray için çok önemliler, değerliler. Onlar da Galatasaray'a hizmet etmek için ellerinden geleni yapıyorlar, hep çalışıyorlar. Yani Kerem'e çok güveniyoruz. Yunus'a da aynı şekilde çok güveniyoruz. Yani Yunus'la ilgili de birçok haber çıkıyor ama Yunus bizim için önemli, değerli. Yunus'u da özellikle bu hazırlık maçları Yunus için de çok iyi olacak. Ve Yunus'u tekrar yani kendi performansına getirmemiz gerekiyor. Tabii ki bununla birlikte yanında oynayan oyuncular da çok önemli. Yani takım olarak bir performans, onun içerisindeki oyuncuların performansı da çok önemli. Ama ben bir teknik adam olarak Yunus'a çok güveniyorum ve bu kampa da, bu hazırlık dönemine de çok iyi bir şekilde başladı, çok motive geldi. Yunus'tan beklentimiz çok yüksek.
Son soru Süleyman Bey, buyurun.
Hocam hep de takımla ilgili, futbolcularla ilgili konuşuyor ama benim sorum sizinle ilgili olacak. Ligin başladığı an ve Galatasaray'ın istenilen futbolu oynamaması üzerinde sizin de üzerinizde camia içinde olsun, sosyal medyada olsun çok büyük baskılar vardı. Ancak son 3 maçta, bilhassa 3 maçta daha önce de iyi oynayıp kazanamadığınız maçlar olmasına rağmen son 3 maçta Beşiktaş, Karagümrük ve Başakşehir maçlarından sonraki hava bir anda değişti sizin açınızdan ve size Galatasaraylıların bakış açısından.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Moral motivasyonunuz ligin başlaması ve o gidişatla şimdiki arasındaki fark nasıl?
Vallahi evet. Evet. Şöyle değerlendirmek lazım. Galatasaray tabii ki geçen sene çok uzun zamandır yaşamadı. Belki tarihinde yaşadığı en kötü sezonlardan birini geçirdi. Bunun üstüne tabii ki yeni bir teknik direktör, yeni bir başkan, yönetim, yeni bir oluşum, yeni bir oyuncu grubu. Yani bu sürecin sancılı geçeceği ve bir şekilde eleştirinin olacağını hepimiz biliyoruz. Bu eleştiriler olacak tabii ki. Yani benim için önemli olan, çok değerli olan aslında en önemli yer sokak. Sokakta insanlar ne düşünüyor? Sokaktaki insanların size karşı davranışı nasıl? Yani sosyal medya çok farklı bir yer, sokak çok farklı bir yer. Sokaktan çok daha net bir şekilde insanların sizin hakkınızda düşüncesini, oyuncular için de bu geçerli, takım için de geçerli. Bunu çok daha net bir şekilde alabiliyorsunuz. O yüzden yani bize hep destek verdiler. Bana, oyuncularıma hep destek verdiler. Maçlardaki seyirci sayılarına baktığımızda taraftarını mutlu eden, stada çeken bir Galatasaray var bu sene. Bunu da son 3 maçta skor olarak da ortaya çıkarttı.
Bu şekilde devam etmek istiyoruz bir kere. Yani taraftarımıza verdiğimiz mutluluğu devam ettirmek istiyoruz. Şu anda yine aynı şekilde sokakta kimi görsek, kimle konuşsak bir an önce maçların başlamasını istiyor. Takımı bıraktığı yerden seyretmek istiyor. Bu benim için önemli, teknik adam için önemli. Galatasaray taraftarına bu havayı yaratmak, yaşatmak bu benim için önemli. Hazırlık maçları yine kendi sahamızda iki tane maçımız var. Bununla birlikte aynı şekilde biz isteğimizi, motivasyonumuzu devam ettireceğiz. Oyunumuzu devam ettirmeye çalışacağız. Demin de söyledim, oyuncularımdan çok memnunum. Onlarla burada mutlu bir ortam yarattık. Bu mutlu ortamı da statta taraftarımızla birlikte yaratmaya çalışıyoruz. Deplasmanda aynı şekilde bize gelen destek. Yani hep destek gördük. Ben hem teknik adam olarak hep destek gördüm. Oyuncularımız destek gördü. Bunun karşılığını vermeye çalışıyoruz. O yüzden aynı şekilde devam edeceğiz. Görevimizin bilincindeyiz. Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda en iddialı takımlardan biri olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Sezon başı da aynı şeyi söyledik. Hiç transfer yapmadan hedefimizin şampiyonluk olduğunu söyledik. Geçen sene tabii ki ligi 13. sırada bitirmiş bir takım, bunun üzerinde, takımın üzerindeki etkileri net bir şekilde vardı. Ama bu sene farklı bir sene. Yeni oyuncularımızla birlikte, yeni kadromuzla birlikte şampiyonluk yolunda taraftarımızla birlikte en iyisini yapacağız. İnşallah sezonun sonu da şampiyonluk olur.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler. Görüşürüz.